Herkese merhaba arkadaşlar. 13 Eylül Pazar İstanbul programıyla bir aradayız. İstanbul'da 10 tane koşunun olduğu bir program var. 2 tane altılısı olacak. İstanbul programının birinci altılısı birinci koşuyla beraber saat 1.30'da, ikinci altılısı arkadaşlar 5. koşuyla beraber saat 3.30'da start alacak ki ben yine her iki altılı programı ile ilgili yine takip ettiğim, iyi koşmasını beklediğim safkanlardan bahsedeceğim. Yine her ayak için özellikle 2-3 tane safkanı ön plana çıkarmaya çalışacağım. Yine siz de tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu, kurguyu yapma noktasında İstanbul programı için arkadaşlar değerlendirmeye çalışalım. Arkadaşlar gündüz programında İstanbul, akşam programında İzmir var. Ben yine İzmir ile ilgili yorumlarımı da bir önceki videomda paylaştım. Yine takibini yapmak isteyen arkadaşlarımız onu da oradan takip edebilirler. İstanbul programı dediğim gibi gündüz koşacak. Birinci altılısı da birinci koşuyla beraber saat 1.30'da başlayacak arkadaşlar. Şartlı 4'te izleyeceğimiz dişilere ait bu grupta Yamak bir aprantilerine ait olacak bu koşuda 4 yaşlı Araplar izleyeceğiz ki 2100 metre mesafe çimde 7 tane safkanın start alacağı bu koşuda ben özellikle 6 numaralı Demir Yıldız'ın Mert Gökalp Aslan'la beraber şanslı olabileceğini düşünüyorum ki zaten grup arkadaşlar hem dişilere ait olması hem de buradaki safkanların beklentinin biraz altında koşuyor olması hem de yamak birlere ait olmasıyla beraber biraz sürpriz kokuyor ki bu safkan günün ilk ayağında arkadaşlar burada sürpriz bir safkanın gelip kazanma şansı var. Ben burada özellikle dediğim gibi 6 numaralı Demir Yıldız'ın etkili bir yarış yapabileceğini düşünüyorum. Aslında bu safkanın iki yarış önceki üçüncülüğünü çok beğenmiştim. O günkü yarışıyla beraber dikkatimi çeken bir safkandı ama sonrasında istenen yarışları yapamadığı için biraz geri planda bırakmıştım. Bugün çok müsait bir grupta koşuyor. Bence denenmeli, sürpriz şansın olabileceğini düşünüyorum 6 numaralı Demir Yıldız'ın. Rakibi noktasında Kurtel Eküsü'ne ait olan 4 numaralı Calibetay aslında bir 6-7 ay öncesinde çok önemli işler yapıyordu arkadaşlar. Çok iyi yarışlar çıkartıyordu Safkan ama daha sonrasında hem verdiği ara hem de uzun süre kötü koşularından dolayı biraz geri planda kaldı Safkan. Aslında kaliteli bir Safkan, yine uygun grupta denenebilir arkadaşlar. Sürpriz şansın olabileceğini düşünüyorum. Şans verilmesi gereken bir diğer Safkan olarak gözüküyor. Sonrasında arkadaşlar son yarışını kazanarak gelen buraya Bersun Ateşi ki Enver Şimşek'le beraber etkili bir yarış yapacaktır. Son birinciliğini çok gösterişli kazandı ki ondan önceki zaten güzel bir ikinciliği vardı. Safkan formda o ağır kilosuna rağmen bence denenmeli. 2 numaralı Kamakaya da bu tarz mesafeleri sever. Şansının olduğunu düşünüyorum. Geniş kuponlarda muhakkak şans vermek doğru olacaktır. Özellikle 6, 4 ve 1 diyorum arkadaşlar. Yeri olanlara 2 numaralı Kamakaya'yı, hatta 5 numaralı Özgür Gaz'ın bile geniş kuponlar için arkadaşlar şans verilmesi gerek diye düşünüyorum günün ilk ayağı için. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise şartlı bir de dişilere ait bir grupta 3 yaşlı Arapları 1200 metre mesafe sentekte izleyeceğiz. 8 tane safkanın start alacağı ya daha doğrusu ilk defa start alacağı bu dişi grupta arkadaşlar özellikle hem pedigri olarak hem de galoplarında etkili işler gördüğüm 2 tane safkan dikkatimi çekti. Bu iki safkandan bahsedeceğim.
Siz daha sonrasında arkadaşlar gün içinde yine tuttuğunuz safkanları günün ikinci ayağı için arkadaşlar değerlendirmeye çalışın. Ben özellikle burada arkadaşlar 3 numaralı Dünya Sonu güzel bir turbo yavrusu olan Kısrak'tan iyi bir koşu gelecektir diyorum. Mehmet Kaya idaresi start alacak olan Kaya Eküsü'ne ait olan bu safkanın ben hazırlıkların iyi olduğunu düşünüyorum. İyi de bir hazırlıklar gördüm zaten. İyi koşacaktır. Bence şans verilmeli. Daha sonrasında 5 numaralı İdlib çocukları yine Hışman Çizik'le beraber start alacak olan bu safkandan da yine etkili bir koşu bekliyorum. Özellikle anne kanatlı yaşa kadar uzanan safkandan iyi bir koşu gelecektir. Bence bu safkanda şans vermek doğru olacaktır. 3 ve 5 numaralı safkanlardan iyi bir koşu bekliyorum. Daha sonrasında dediğim gibi gün içinde arkadaşlar takip ettiğiniz safkanları günün ikinci ayağı için eklemeye çalışalım. Günün 3. ayağına geldiğimizde ise kısa vade 7'de dişilere ait bir grupta 2 yaşlı İngilizleri 1200 metre mesafe çimde izleyeceğiz. 5 tane safkanı start alacağı bu koşu için bilindiği gibi birçok kez verdiğim ilk yarışından bu yana özellikle üzerinde durduğum 2 numaralı Van Heda'dan arkadaşlar yine etkili bir koşu bekliyorum. İlk yarışını çok gösterişli ve güzel kazanan safkan son yarışında da bence çok önemli bir rakibine geçildi. O günkü grupta sert bir grup rakibin vardı ve ona geçilmişti. Bugün için daha da müsait bir grupta özellikle koşacağı bu dişi grupta arkadaşlar ben etkili olabileceğini düşünüyorum. 2 numaralı Van Heda'nın ben muhakkak kuponlarda olması gerektiğini, Mehmet Kaya ile beraber kazanabileceği bir yarışa çıktığını düşünüyorum. İlk şanslı safkanım olacak. Daha sonrasında yine son yarışında etkili koşan 1 numaralı Redamansi arkadaşlar Gökhan Kocakaya ile beraber şans verilmesi gereken ikinci safkan. Son nokta arkadaşlar ilk çıktı startı kolay kazanan 3 numaralı Egg of Love arkadaşlar yine bu safkanda Akın'la beraber güzel bir mendip yavrusu olan safkandan yine etkili güzel bir koşu gelecektir. Ben özellikle 2 diyorum. Rakibi noktasında 1 ve 3 numaralı safkanların şanslı olabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Günün ilk altılısının 3. ayağı için. Günün 4. ayağına geldiğimizde ise aynı zamanda 7'li plasenin de başlangıç ayağını oluşturacak olan bu koşu açık 3'te koşacak. 3 yukarı İngilizleri izleyeceğiz. 1200 metre mesafe çimde. Burada gruptan çok daha kaliteli bir isim olan 2 numaralı Şarpa'nın Özcan'la beraber ben bu müsait bulacağı bu grubu kolay geçeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Yarın için kuponlarda rahatlıkla yalnız bırakılabilir. Hem birinci altılı için hem de 7'li plase için 2 numaralı Şarpa'nın Özcan'la beraber geçilmeyeceğini, kolay bir birincilik elde edeceğini düşünüyorum. Günün 4. ayağında dediğim gibi hem de 7'li plasenin başlangıç ayağında. Günün 5. koşusuna geldiğimizde ise şartlı bir de yine dişilere ait bir grupta 3 yaşlı Araplar izleyeceğiz. 1200 metre mesafe sentetikte 8 tane safkanı start alacağı bu koşu aynı zamanda ikinci altılında yine başlangıç ayağını oluşturuyor. Burada yine hem pedigri olarak hem de çalışmalarıyla dikkatimi çeken 2-3 tane safkan oldu arkadaşlar. Bunlardan bahsedeceğim ki bunlardan ilki 8 numara Rijbin arkadaşlar. Mahmut Turan'la beraber start alacak olan bu turbo yavrusunun ben iyi bir iş yapacağını düşünüyorum. Galoplarında da etkili işler gördüm safkandan. İyi bir koşu çıkarmasını beklediğim ilk safkan. Rakibi noktasını yine 5 numara Hürgobak Onur Öztürk'le beraber start alacak safkanın bence yine kesinlikle değerlendirilmesi lazım. Son olarak da arkadaşlar 6 numaralı Manası Noanası yine Gökhan Gökçe idaresinde start alacak olan bu safkanın da ben iyi bir koşu çıkartabileceğini düşünüyorum. Bence muhakkak şans verilmesi gereken bir diğer safkan. Daha sonrasında günün ilk ayağı için arkadaşlar yine değerlendirmek isteyen safkanları bence değerlendirin. Sürprize müsait gözüküyor günün ilk ayağı. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise kısa vade 7'de izleyeceğimiz 3 yukarı İngilizleri 2000 metre mesafe sentekte izleyeceğiz ki burada özellikle benim dikkatimi çeken iki tane safkan oldu arkadaşlar. Bu dengeli bir grup, zor bir grup olduğunu düşünüyorum ama bu iki safkan bende bir tık önde. Bu iki safkanı kuponumuzda bulunduralım. Daha sonrasında takip ettiğiniz safkanları eklemeye çalışın ki zaten bu grup bilindiği gibi birçok kez bir araya geliyor. Her seferinde de farklı bir safkanın kazandığını izliyoruz. Burada çok istikrarlı safkanlar var. Özellikle bunlardan ben çok beğendiğim, özellikle sentetiği iyi koşabildiğini düşündüğüm 5 numaralı Grasof'un uygun kilosuyla beraber rakiplere nazaran Gökhan Gökçe idaresinde şanslı olacağını düşünüyorum. Bir start çekme avantajıyla beraber etkili bir start alacağını düşündüğüm safkandan etkili bir koşu gelecektir. Bence kazanmaya yakın olduğunu düşünüyorum 5 numaralı Grasof'un. Rakibi noktasında 2 numaralı Kurtarallo'nun Akın'la beraber muhakkak şanslı olacağını düşünüyorum. Yine bu safkanın da geniş kuponlarda şans verilmek doğru olacaktır. Arkadaşlar 5 ve 2 numaralı safkanlar bende bir tık önde. Bu iki safkanı muhakkak kuponumda bulunduracağım. Daha sonrasında yerim olursa yine 1 numaralı Doğa Kanunu, 3 numaralı Aslan Adam ve 4 numaralı Carrot'ı da arkadaşlar geniş kuponlar için şans vermek doğru olacaktır diye düşünüyorum günün ikinci ayağında. Günün üçüncü ayağına geldiğimizde ise kısa vade 6'da 4 yukarı Arapları izleyeceğiz. 2200 metre mesafe sentetikte 6 tane safkanın start alacağı bu koşu içinde yine özellikle son yarışında da çok üstünde durduğum ama istediğim yarışı yapamayan 5 numaralı Ertemiz'in Gökhan Gökçe idaresinde iyi bir koşu çıkarmasını yine müsait bulduğu bu grubu son yarışlarındaki etkili formuyla beraber geçmesini bekliyorum. İlk şanslı safkanımdır arkadaşlar 5 numaralı Ertemiz. Rakibi noktasında bir start çekme avantajıyla start alacak olan 2 numaralı Akkula'yı yine Özcan'la beraber etkili göreceğim. İyi bir yarış çıkaracağını düşünüyorum. Burada 5 ve 2 numaralı safkanlar bende bir tık öne çıkıyor arkadaşlar. Bu iki safkan muhakkak yine benim kuponumda olacak. Ama daha sonrasında yine 3 numaralı Bişkekan, kaliteli safkan 4 numaralı Budakan kendini bulması durumunda, hatta ağır kilolu olsa da 1 numaralı Umutlu'nun bile şanslı olabileceği bir koşu ama özellikle 5 ve 2 diyorum günün arkadaşlar bu 3. ayağı için. Günün 4. ayağına geldiğimizde ise kısa vade 8'de 2 yaşlı İngilizleri 1200 metre mesafe çimde izleyeceğiz. 6 tane safkanın start alacağı bu koşu için ben bir tane safkandan bahsedeceğim. Yarın içinde özellikle bu mesafede etkili yarışlar yapmasını beklediğim 1 numaralı Anis Miribus arkadaşlar Selim Kaya ile beraber kazanacaktır diye düşünüyorum. Dediğim gibi bu mesafe yarışların etkili safkanlarından biri olmaya aday olan safkanın son yarışında çok gösterişli bir yarış kazandı ki o gün için yine sert rakipleriyle mücadele etmişti ki bugün için yine ben geçebileceği bir grupla start aldığını düşünüyorum. 1 numaralı Anis Miribus'un arkadaşlar kısa vade 8'de 2 yaşlı İngilizlerde günün arkadaşlar 4. ayağında geçilmeyeceğini kuponlarda rahatlıkla yalnız bırakılabileceğini düşünüyorum günün 4. ayağında.
Günün 5. ayağına geldiğimizde ise grup 1'de koşacak Avrasya koşusu ki kupalı bir koşu, 3 ve yukarı İngilizleri yine 2000 metre mesafe çimde izleyeceğiz. 7 tane safkanın start alacağı bu koşu için yine çok ön plana çıkacak olan bir safkan olan 2 numaralı Rock Runner'ın Gökhan Kocakaya ile beraber kazanması normal sonuçta ki son yarışlarında bilindiği gibi kısa da uzun da sentetikte her pistte hemen hemen çok başarılı işler yapabilen çok kaliteli bir safkan olan Rock Runner çok etkili yarışlar yapıyor. Hemen hemen her yarışında gösterişli kazanıyor. Hemen hemen koştukları her yarışta da fotoya beraber gelen 1 numaralı Finance'le beraber ben yine etkili olacağını düşünüyorum. Ben kuponlara yine dediğim gibi Finance'in eklenmesinin doğru olacağını düşünüyorum. Selim Kaya ile beraber start alacak olan safkan her ne kadar biraz daha mesafe uzun olsa daha da avantaj sağlayacak olsa da bu mesafeyi de iyi koşabilen safkandan etkili bir yarış gelecektir. Ben Rock Runner'ın yanına muhakkak Finance'i de ekleyeceğim arkadaşlar. Selim Kaya ile beraber şanslı görüyorum günün 5. ayağında. Günün son ayağına geldiğimizde ise handikap 15'te izleyeceğimiz 4 yukarı Arapları 1600 metre mesafe çimde izleyeceğiz arkadaşlar. 13 tane safkanın start alacağı bu koşu günün bence en dengeli, hatta en zor yarışlarından biri olduğunu düşünüyorum. Birçok safkanın kazanma şansının olduğu bir ayak. Özellikle burada 7 numaralı Malibu'nun oğlu Özcan'la beraber ilk şanslı gördüğüm safkan. Daha sonrasında 6 numaralı Kalfalar Bey'i bu mesafeyi sever. Yışman Çizik'le beraber yine şanslı olacağı bir koşuya çıkıyor. Değerlendirilmeli diye düşünüyorum. Ekürülerden 2 numaralı Cömertoğlu Mehmet Kaya idaresinde şanslı olacağı bir koşuya çıkıyor. 3 numaralı Tek Kurşun grubun tek kısrağı olan bu safkan yine Daniel Kaya ile beraber şanslı olacaktır arkadaşlar. Bu safkanlar bende bir tık önde. Yani 7, 6, 2 ve 3 numaralı safkanlardan etkili güzel bir koşu bekliyorum. Bu 4 safkan kuponlarda olsun ama dediğim gibi zor bir ayak arkadaşlar günün son ayağı. Varsa yine takip hatlarınızı eklemeye çalışın. Yine 4 numaralı Şeyh Levent, 8 numaralı Alsancaklı, 9 numaralı Yol Kıran, hatta 11 numaralı Beyaz Adam bile arkadaşlar günün son ayağında gelse çok da şaşırmam. Dediğim gibi günün son ayağı biraz daha zor duruyor. İstanbul programı için bu şekilde arkadaşlar benim yorumlarım. Siz de yine tuttuğunuz, takip ettiğiniz safkanları da eklemeye çalışın diyorum. Şimdi arkadaşlar herkese İstanbul programı için bol şans diliyorum.